Konya'daki yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi de çok farklı bir sektöre götürüyorum sizleri. Merdiven nasıl yapılır? Hiç düşündünüz mü? Ben çok merak ettim. Hem sizler adına hem de kendim adıma gittim, araştırdım ve öğrendim. Hep birlikte izliyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Konya'da Büsan Özel Organize Sanayi'deyiz ve A T M Ateş Madeni Eşya'ya geldik. Yanımızda şirketin kurucusu Sayın Ali Ateş Beyefendi varlar. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizler de iyiyiz. Ali Bey, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Ali Ateş olarak Seydişehir'in Konya Seydişehir ilçesi Mesudiye köyünde doğdum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Ee, doksan iki yılında sanayi, e, sanayi çalışmasına başladım. Sanayi içine girdim. Çıraklığımdan başlamak üzere doksan sekizde çıraklık e, dönemim bitti. Kalfalık, ustalık. Farklı yerlerde çalışmalar yaptık. Ondan sonra iki bin üç yılında kendi işimize başladık. Kendi alüminyum sektörümüzde daha önce demir olarak üretmiş olduğumuz ürünleri alüminyum olarak üretmeye başladık. Ve uluslararası pazarda e, yerimizi almaya çalışıyoruz. Şu anda yaklaşık yedi tane ülkeye ihracatımız var.
Hangi ülkeler?
Mısır, Irak, e, Cezayir, Tunus, Afganistan, Kazakistan, buralara ihracatımız var şu anda. E, gelecekte Avrupa ülkelerine de vermeyi planlıyoruz. Zaten dış pazarda şu anda karşımıza çıkan firmalar e, Alman, İtalyan. Bizim e, şu ana kadar kaliteden hiçbir sıkıntımız olmadı. Allah'ın izni olmayacak. Gün geçtikçe ürünlerimizi kalitesini artırıyoruz.
Şirketi kurarken, sektöre atılırken hedefleriniz, hayalleriniz neydi?
Şimdi e, bu sanayi hayatına başlarken böyle bir şey düşünmüyorsunuz. Ama e, çalıştıkça, geliştikçe, çalışıyorsunuz, geliştikçe ben e, daha önceki çalışmış olduğum iş yerlerinde sürekli yeni projelerde boy gösterdim. Sürekli yeni yeni geliştirmelerde, Ar-Ge çalışmalarında sürekli ben vardım. Ben olduğum için ben ufkumu açtım.
Bu firmayı da e, sanayi hayatına atıldığım zaman kurmayı bile hayal edemediğim bir firma. Ama sanayi hayatında ilerledikçe, yol kat ettikçe böyle bir şey cereyan etti ve alüminyum sektörüne girmek istedik. Temiz bir iş, güzel bir iş, kaliteli bir iş. E, kullanıcılar da çok beğeniyor. E, teşekkür ederim onlara da takdirlerini çok beğeniyoruz. Allah razı olsun. E, aynı zamanda biz bu işi kurarken Avrupa'ya hitap edeceğimizi biliyorduk. Ona göre kesinlikle, kesinlikle bizim çünkü Türk malı e, kalitesizdir.
O hedefle çıktınız yola.
Türk malı kötüdür. Bu şeyi kırmak istiyoruz. Biz Çin mallarında görüyoruz, Avrupa mallarında görüyoruz ama bizim üretmiş olduğumuz ürünler bugün Avrupa kalitesinde ürünler. Biz en ufak teknik detaylarına kadar incelemesini, argesini, çalışmasını hepsini yapıyoruz.
Peki ürünlerimize gelirsek, ürünlerimizden bahsedersek mesela izleyiciler de görüyorlar şu an arkamızda çeşit çeşit merdivenler var.
Evet.
Bunları sınıflandırdığımızda, derecelendirdiğimizde neler anlatırsınız ürünlerinizle ilgili? Bunların mesafeleri, boyutları, metreleri.
Bizim e, hitap, hitap ettiğimiz grupta evdeki bayanlarımızdan, evdeki bayanlarımızdan inşaattaki ustalarımıza kadar, inşaattaki temizlikçilerimize kadar, elektrikçilerimize kadar hepsine hitap, hitap ettiğimiz gruplarımız var. Alüminyum çift çıkışlı diyoruz. Oda içerisinde kullanılır, elektrikçiler kullanır. Aynı zamanda oda içinde e, e, bayan kardeşlerimiz kullanır. Tek çıkışlı diyoruz. Bunu da oda içerisinde bayan kardeşlerimizin kullanımına sunduk. Çok cazip, çok e, düzgün, estetik bir ürün.
Evet.
Aynı zamanda sürgülü grubumuz var. İnşaat grubuna hitap eden. İskele grubumuz var. Yine inşaat grubuna hitap eden. Akrobat grubumuz var. Bu e, değişik yerlerde onarım işlerine hitap eden. Bizde grup saymakla bitmiyor. Ürünlerimiz bayağı çeşitli.
Peki Ar-Ge çalışmalarınıza gelirsek, Ar-Ge çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz?
Ar-Ge çalışmalarımızı ilk önce kendimiz bir proje haline getiririz. Kendimiz proje haline getirdikten sonra e, alüminyum fabrikasındaki olan mühendislerle birlikte bu Ar-Ge çalışmasını tekrar analiz ederiz. Ve biz bu üründe hangi alüminyumu kullanacağımız, hangi sertlikte kullanacağımız, hangi kalitede kullanacağımıza karar veririz. Sonra bu faaliyet aşamasına geçer. Faaliyet aşamasında testlerimizi yaparız, ürünü kendimiz değerlendiririz. Ondan sonra eğer e, biz bu ürüne güvenirsek piyasaya çıkarız.
Ali Bey, konuşmamızın başında e, ufak da olsa biraz değindik ama ben şu an bu konuyu açmak istiyorum.
Buyurun.
Sektörünüzle ilgili ciddi sıkıntılar, ciddi şikayetleriniz var. Bu da nedir? Efendim, merdiven sektörünün de merdiven altını yapıyorlar diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Ve bu konudaki hassasiyetiniz, fikirleriniz çok önemli noktalarda. Onun için bu konuyla ilgili şikayetlerinizi ve temennilerinizi sizden dinlemek istiyorum.
Şimdi merdiven altı diye tabir ettiğimiz firmalar e, bunu ilk üretirken bizim üretmiş olduğumuz ürünlere yakın bir ürün üretiyorlar. Daha sonra bu ürünlerin kalitesini çalıyorlar. E, kalınlığını, et kalınlığını çaldıkları zaman zaten bizim alüminyum kiloyla olan bir şey. Kiloyla olduğu için et kalınlığını yüzde otuz, yüzde kırk çalıyorlar. yüzde otuz, yüzde kırk çaldıkları zaman bizimle çok rahat rekabet edebiliyorlar. Ama biz burada kendimiz Türk işçi çalıştırmakla, sigortamızı, vergimizi gününde ödemekle çok zorlanıyoruz. Bundan dolayı biz şikayetçiyiz ama bunun önüne geçemiyoruz. Kesinlikle biz bunun önüne geçemiyoruz. E, takdir müşterilerimizin diyoruz. Şimdi hurdadan yapmış oldukları ürünler var. Biz on sekiz metre merdiven yapıyoruz. on sekiz metreden bir çalışanın düştüğünü düşünürsek bunun vebalinden kimse kalkamaz.
Tabii ki.
Yani kazandığımız paranın hiçbir hükmü kalmaz.
Ki şu sıralar çok fazla rastlıyoruz bu tarz iş kazalarına.
Kesinlikle, kesinlikle iş kazaları küçümsenecek şeyler değil. Daha
İnsan canına mal oluyor. Nasıl küçümsenebilir ki?
ya şimdi iş kazalarını o kadar küçümsüyorlar ki arkadaşlar, hiç önemli değil. Neden? Çünkü daha önceden başlarına gelmiş, görmüşler, yaşamışlar. Ama bugün biz işçi sağlığına, iş kazalarına minimum seviyedeyiz biz. Bizim bugün e, kayıtlarımıza bakalım. Son on yıldır bir iş kazası görmemişizdir.
Aman maşallah diyelim.
Kesinlikle Allah'ın izniyle <laughs> İnşallah da görmeyiz.
Bu müşteri memnuniyetini benim şu an dışarıdan gördüğüm sizin işinizin başında durmanızdan kaynaklı. Ama mutlaka sizin çok daha önemli prensipleriniz vardır müşteri memnuniyeti adına. Nasıl sağlıyorsunuz müşteri memnuniyetini?
Şimdi bizde müşteri memnuniyeti en ön planda gelen şey. Biz müşteriye ne konuştuysak, neyin taahhüt ettiysek iki katını veririz. Sürekli her zaman bu vardır. İlk önce müşteriye ürünün ulaşması. Müşterinin ürünle alakalı hiçbir problemi olmaması. Müşteri her zaman alo dediği zaman yedi gün yirmi dört saat. Hiç fark etmez. Bizim saatimiz yok. Alo dediği zaman müşteriye yardımcı olabilmek. Bizim en büyük sıkıntımız Konya olarak, Konya olarak ambar sıkıntımız var. Ambar nakliye. Kargolar bize çok hizmet vermiyor Konya'da. Ambar, İstanbul ambarı çok güzel. Ama Konya ambarında çok büyük sıkıntılarımız var. Bizim müşterilerimiz Ürünlerimizin boyu büyük olmasıyla birlikte hepsini stoklarına koyamıyorlar. Koyamadıkları için günübirlik e, ihtiyaçlar olabiliyor. Günübirlik ihtiyaçlarını biz ambarla karşılamaya çalışıyoruz. Ambarla karşılamaya çalıştığımız zaman ürünler zamanında yerine varmayabiliyor. Bunlar bizi çok üzüyor. Ama biz elimizden geldiği kadar gününde teslim etmeye çalışıyoruz. Kamyonla sipariş verdikleri zaman gününden çok önce. Kesinlikle.
Peki geleceğe dair planlarınız neler?
Geleceğe dair planlarımız, işimizi daha iyi geliştirmek istiyoruz. Ee, Avrupa'ya hitap etmek istiyoruz. Çin, şu anda Çin faaliyet gösterdiği gruplar var. Çin'in ve İtalya'nın faaliyet gösterdiği grupların tamamını bünyemizde e, üretmeyi planlıyoruz.
Ali Bey, son olarak şunu sormak istiyorum. Konya'da sanayi bölgesinde veya başka bir yerde, İstanbul'da, Türkiye'nin dört bir yanında sizin işinizi yapan birçok firma var. Çok geniş bir pazara sahipsiniz açıkçası. Şu noktada şunu sormadan edemeyeceğim. Sizi diğer firmalardan, diğer rakiplerinizden ayrıcalıklı kılan, sizi daha öne taşıyan özellikleriniz neler?
Bizi daha öne taşıyan özelliklerimiz şunlar. Biz e, üç tane servis aracımızla, e, iki tane e, pazarlama taksi aracımızla Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi e, Samsun'dan döndüm ben.
Evet.
Ankara Samsun üzerinden geldim. Kendim bile pazarlamaya çıkıyorum zaman zaman. Türkiye içine müşteri ziyaretine. Pazarlamadan çok müşteri ziyareti, müşteri memnuniyeti. Bunlara e, çıkıyoruz. Biz beş araçla Türkiye'ye hizmet vermeye çalışıyoruz. Bunun dışında ihracatlarımız da olduğu için zaman zaman sevkiyatlarımızda aksamalar meydana gelebilir. Ama e, bu iki günü geçmez. Sipariş onayından sonra üç gün içerisinde teslim etmiş oluruz. Biz bu şekilde çalışıyoruz. İşimizi e, gelecek dönemlerde bayilik sistemi olarak planlıyoruz. Bayi olarak şehir şehir bayi bayi dağıtıp biz tek kişiyle, o tek kişi orada günübirlik yüz yüze sıkıntılara, problemlere e, daha rahat çözüm üretsin diye. Böyle bir planlarımız var.
Peki Ali Bey, başarılarınızın devamını diliyorum ve çok teşekkür ediyorum hem misafirperverliğiniz için hem de keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, Şehnaz Özkaya ile Show Life gezmeye devam ediyor.